Kütahya Belediyesi olarak hazırladığımız 2023 vizyon projelerinden
Kütahya'ya lojistik merkezi kuruluyor. Kütahya Belediye Başkanı Mustafa İça konuyla ilgili yaptığı açıklamada Kütahya'da lojistik merkezi kurulması için hazırladıkları projenin Gümrük Bakanı Hayati Yazıcı tarafından kabul edildiğini açıkladı.
konumu nedeniyle en önemli değerlendirmelerini yapacağı bir projemizin ilk adımında Sayın Hayati Yazıcı'dan, Bakanımız, Gümrük ve Ticaret Bakanımız Hayati Yazıcı'dan aldığımız güzel bir onaylı yazısından mutluluk duydum. Bu mutluluğu hem sizlerle, basın mensuplarıyla hem de hemşehrilerimle paylaşmak adına beraber olmayı istedik.
Belediye Başkanı İça, demiryolu ağı ve deniz yolu taşımacılığına açık olan Kütahya ilinin lojistik üs için uygun bir seçim olduğunu bakanlık tarafından değerlendirildiğini ifade etti.
İçerisinde yer alan demir yollarını taşımacılığının taşımacılık anlamında, yük taşımacılığında oranının yükseltilmesi, karayolu taşımacılığı yerine demiryolunun ağırlık kazanması, sanayimizin hem ham maddesinin hem de ürünlerinin rekabetçi bir ortam içerisinde pazarlara ulaştırılmasında lojistiğin önemi çok fazla. Kütahya ilinde kurulacak lojistik merkezde yürütülecek faaliyetlerin eksiksiz bir şekilde yürütülmesine yönelik iş ve işlemlerde gümrük idaresi aktif hizmet vereceğinden gerekli olan hizmet binası, depo, antrepo gibi tesislerin ve her türlü altyapının proje ve yapım aşamasında ihtiyacı karşılayacak şekilde yapılması için bakanlığımız görüşlerine başvurulması ve söz konusu altyapı ve tesislerini tamamlanarak bakanlığımız birimlerinin kullanımına sunulması durumunda gümrük örgütlenmesi konusunda gerekli destek sağlanacaktır.